Doğan Hızlan ve Beşir Ayvazoğlu bu hafta stüdyomuzda ressam Balkan Naci İslimyeli'yi ağırlıyorlar. Sohbetin konusu İslimyeli'nin Bozlu Art Project Nişantaşı'nda açılan sergisi Arka Yüz.
Balkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türk resminin en üretken sanatçılarından birisiniz.
Ya,
Yanlış bilmiyorsam 50'yi aşkın serginiz var. Belki de daha fazla.
doğrudur. Doğrudur.
Her serginizde çok önemli bir meseleyi gündeme getiriyor ve onu sorguluyorsunuz. Yani her serginiz başlı başına bir sorgulama. Son serginizde Arka Yüz adını taşıyor. Zaten serginin isminden sizin serginize gelen neyle karşılaşacağını aşağı yukarı tahmin edebiliyor. Arka planına bakıyorsunuz yüzlerin.
Hı hı.
Bu yüzler gerçekten sahih olanı mı, doğru olanı mı yansıtıyor? Yoksa her yüzde bir maske mi var aslında? Gibi bir sorudan yola çıkıyorsunuz. Hakikaten etkileyici bir sergi. Doğan abi de gezdi sergiyi ve konuştuk, son derece etkilendiğini söyledi.
Evet. Çok.
Ne düşünüyorsunuz bu sergi hakkında? Ne söyleyeceksiniz Balkan Bey'e, Doğan abi?
Şimdi efendim Balkan'a şunu söyleyeceğim. Balkan Naci'ye Yüksel bir tane katalogdaki bir sözünden bir açılım yapacağım sergiye doğru. Kendimi başından beri bir portre ressamı olarak hissettim. Ayrıca bu yüz bizim mi sorusunu soruyor ve yüzlerine çeşitlemeler. Yani benim sorum seninkini tamamlamış oluyor. Bir yüz maske midir, sahih midir, gerçek midir? Yüzler üzerine bizi çok düşündürüyor ve İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yüzleri de kat ederek, kastederek.
Evet.
Evet.
Portre ressamıyım dememin nedeni şu. Başlangıcından bu yana yaptığım bütün sergilerde insan yüzü öne çıkmıştır. Yani bir giriş kapısı olmuştur resme. Şunun için yüz insanın mührü. Bedenden de bir takım işaretler, göstergeler yakalayabilirsiniz ama giysiden de hatta, ama yüz saklanamaz bir gerçeklikte, kendini size teslim eder idi. Ama gittikçe yüz daha karmaşık bir göstergeler alanı haline aldı. Çünkü yüz artık bize ait olmaktan çıktı. Sistemin bir billboard'u haline geldi. Sistemin taleplerini, hırslarını, o sistem içinde bize buyurulan değerleri, Hatta makyaj trüklerine varana kadar, bütün inceliklerine varana kadar bize buyuran bir sistem içinde biz bir konu mankeni haline geldik. Dolayısıyla maske olmanın da ötesinde, çünkü maskede iki yüz vardır. Maske ve arkasındaki. Şimdi çok kişilikli bir maraz halinde yaşıyoruz. Hani o multiple personality dediği Amerikalıların çok fazla bölümü halinde, şizofrenik bir parçalanma halinde yaşıyoruz. Bu yüzlere daha dikkatli bakmamıza.
Evet. Peki bunun sebepleri nedir yani bu?
Şizofreni seni çok ilgilendirmiştir Balkan Naci İslimyeli.
Çok çok çünkü.
Evet.
Ta Floransa'daki pansiyondan beri o da bir saplantı.
Evet evet. Yani oradan da benim hakkımda ilerlenebilir. <laughs>
Bu anlattığınız, daha doğrusu ortaya koyduğunuz meselenin sebepleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sebepleri hakkında düşündüğüm şu, yani insan çevresel baskılar nedeniyle ve kendi iç basınçları nedeniyle yüzüne akseden bir alacakaranlık alanda yaşıyor. Bunun ne kadar farkında ne kadar değil, o noktaya sürüklemek istiyorum seyredenleri. Mesela bu Gece Yüzleri diye bir seri vardı. Floransa'da başladı. Floransa'da Via delle Belle Donne diye bir sokak vardır. Güzel Kadınlar Sokağı.
Evet.
Orada bir sinematek vardı. Biz gece saat 1'de filan gösterilerden çıkardık. Her türlü yeraltı tipinin bir pazar alanı, podyumu haline gelirdi. Orada olağanüstü yüzler görmüşümdür. Onları aklıma nakşettim ve Gece Yüzleri diye bir seri çıktı o portrelerde. Sonra Pentimentolar serisi de öyleydi. Yani o geleneksel Avrupa resmindeki sahip portrelerinin mülkleri önünde poz vermiş, gururla poz vermiş sahip portrelerini ben güncel bir trajiğe çevirdim. Yani onların bakışlarındaki gururu, kibiri değiştirip onu bir yalnızlık, derin yalnızlık ifadesine getirdim. Yani benim için yüz, insan hakkındaki çeşitli açıların yansıtıldığı bir ayna.
Bir fizyonomi bilgini gibi bakıyorsun yani.
Efendim?
Fizyonomisine bakıyorsun yüzlerin yani. Hitler'in yüzlerinde getirirsek ayrı. Ama başka bir şey de var. Şimdi sergini görüyoruz.
Ama bir de kısa bir video filmim var.
Evet.
O seyirciyi, izleyiciyi, ziyaretçiyi ne derseniz deyin, kendini sorgulamaya itiyor. Çünkü öyle miyiz, böyle miyiz, şu muyuz diye adeta o artık senden o sorular başkasına sirayet ediyor eski deyimiyle. Onlar soruyor. Sen ne cevap veriyorsun Balkan Naci ismini? Biraz da onu öğrenmek istiyorum.
Vallahi insanlara vereceğim cevap şu. Aynaya dikkatli bakın diyorum. Yani aynada gördüğünüz siz misiniz? Arkanızda neler var? Neler yansıdı da yüzünüz aynada bile tanınmaz hale geldi. Siz kendiniz misiniz? Ne kadar kendinizsiniz? Ne kadar başkaları sizin içinize nüfuz etti? Yani bu kişilik karmaşası içindeki benlik savunmasının bir seansına olsun davet ediyorum.
Evet. Peki şöyle düşünülebilir mi Balkan Bey? Yani medeniyet dediğimiz şey aslında çeşit maske takınmak demektir. Yani medeniyetin getirdiği mesela nezaket, teşrifat, muaşeret, şunlar bunlar.
Cinsel roller, toplumsal roller hepsi.
Her şey aslında bir çeşit maske gibi. Yani bütün bunlardan insanı böyle geriye doğru sürekli arındırsanız böyle en ilkel çağa <laughs> çıplak insana ulaşmak mümkündür gibi geliyor bana.
Çıplak insan kalır. Tabii, tabii.
Yani bu aynı zamanda bir çeşit medeniyet sorgulaması olarak mı görülmesi lazım? Sizin bu, evet.
Öyle de okunabilir tabii. Bence çıplaklık kadar saf, dürüst bir tablo yok.
Pür dediğimiz saflık yok.
Tabii yani bedende ben hiçbir müstehcen yan görmüyorum. Beden kadar saf, pür bir şey bulamazsınız, malzeme bulamazsınız.
Doğru. Çok doğru.
Çünkü giysiler de portre gibi yanıltıcı.
Evet.
Ben giysiler üzerinde de çalıştım biliyorsunuz.
Şimdi buradaki giysilere sıra gelmedi.
Onlar da aidiyeti yükseltmek, yüceltmek için kullanılan aksesuarlar.
Tabii, tabii.
Doğarkenki kundakla ölürkenki kefen arasında kala kalmış giysiler.
Evet.
Hiçbir süsü gösterişi yok. Yani doğduğumuzda bizi sarmalayan, öldüğümüzde yine sarmalayan bir doku, bir kumaş.
Doğrusu bu. Aradaki parantez suni.
Evet.
Evet.
Ama yani insan tabii o ilkellik, çıplaklık merhalesinden geçtikten sonra sürekli bir şey üretiyor. Bu üretilen şeyden sonunda mesela sanat çıkıyor. Yani sizin temsil ettiğiniz şey.
Tabii, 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 tabii.
Yani o zaman sanatı da, güzel sanatları da bu manada birer maskeleme aracı olarak görmek mümkün olmaz mı?
Yok, o insanın güzelleşme ihtiyacında değil mi? Bakın pigmeler bile doğadan kopardıkları belli şeylerle, toprak boyalarla boyanıyorlar.
Yani o maske değil mi onlar?
O insani bir şey değil. Onlar ritüelistik şeyler. Yani toplu oyunların bir parçası. Ama rolleri de belirliyor tabii. İşaretleri var, göstergeleri var.
Ama bu ritüelistik şeyler zaman içerisinde zannediyorum birer şey kural haline geliyor.
Evet, evet.
Derken kültürün bir parçası oluyor. Kültür daha genişliyor, sistematik hale geliyor, medeniyet oluyor.
Tabii gelenek içinde yer alıyor. Belki de kurumsallaşıyor.
Yani bu kurumsallaşıyor tabii. Yani mesela ne bileyim bir kralın kıyafeti tamamen onun konumunu, gücünü, iktidarını sembolize ediyor.
Ama kral çıplak dediğimiz zaman iç yüzünü...
Evet.
<laughs>
İç yüzü var.
Evet.
Onun için de. Bu yüzden kral çıplak
Evet.
Evet,
sözü çıkmış zaten.
Evet.
evet, evet.
Yani ama böyle geriye doğru gittiğinizde hakikaten ne bileyim sanki ilkelliği savunmak gibi bir şey olmuyor. Yani ben burada biraz tartışmak için söylüyorum.
Yok yok, öyle anlamayın. Tabii bütün aksesuarlar medeniyetin bir parçası, teknolojinin bir parçası.
Evet.
Biz çıplak saf alanların nasıl giydirildiğine bakıyoruz. Yani yüz ve bedene bakıyoruz. Esas işaretler orada.
Şimdi videodan bir cümle daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Bak dediklerini biraz özetliyor Beşir'cim. Sanat hayat boyu suçluluk duymaktır. Suçluluk kurbanlık duygusunu da beraberinde getirir. Kim suçlu? İçeridekiler mi dışarıdakiler? Bir soru daha. Yani şey gibi, havai fişekler gibi sorular geliyor Balkan Naci'den.
Evet.
Bu videoda seyrediyorsun. Belki de hatta bu videodaki bilgiden sonra yeniden gidip bu resme bakma ihtiyacı hissediyorsun. Bu nedir peki? Gerçekten hayat boyu suçluluk duymak sanat. Neden? Nereden kaynaklı, gerekçesine?
Yetinememezlikten kaynaklanıyor. Yani duyarlılığınız o kadar güçlü ki sizin kullandığınız araçların onu ifade ettiğinden her zaman kuşku duyuyorsunuz. Yeterli miydi? Daha fazla yapabilir miydi? Bakmayın, kibirle dolaşan bir sürü vasat insan var. Yaptıklarını harika şeyler zannediyorlar. Ama ben dürüst sanatçıları, hakiki sanatçıları kastediyorum. Bunların içinde her zaman bir yetmezlik duygusu, bir acı birikmiştir.
Bir sorumluluk.
Olmazsa olmaz daha fazlasını yapmak için tabii.
Bir sorumluluk duygusu tabii aynı zamanda. Evet.
Sorumluluk da buna dahil. Bizde medeniyet de bir şema olarak algılanıyor. Yani medeniyeti görsel olarak taklit etmek Bir medeni adam, kültür insanı imajı için yeterli sayılıyor.
Ha, tabii o Doğu-Batı karşılaşmasından doğan bir problematikten kaynaklanıyor zannediyorum.
Evet, evet.
Ya ben onu soracaktım.
Aynı.
Mesela Enis Batur ne demiş? Sizin sitenizden aldım. Balkan Naci Türk sanatçısının önünde yarım yüzyıldır kader gibi dikilmiş bir karabasanın Doğu-Batı ikileminin doğurduğu düğümü çözmüş ender sanatçılarımızdan biridir. O bir büyücü demiş Enis Batur.
Evet.
Nasıl çözdünüz bu düğümü? Ne demek istiyor Enis Batur? Bunu merak ettim.
Yani bu düğümü çözmek benim harcım değil sadece ama bir çaba gösterdiğim söylenebilir.
Yani bu Doğu-Batı problemi nedir?
Tabii.
Yani nasıl bakıyorsunuz zaten?
Doğu-Batı problemi bir kurender alanı içinde yaşıyoruz biz. Yani dört yönlü geçiş. Bu avantaj olarak da kullanılabilir sanatta. Toplumu paralize eden bir kasılma, bir spazm olarak da kullanılır.
Çok doğru. Yani iki şey, dezavantaj da avantaj da, bu çok doğru.
Evet. Ben sanatta bunun büyük avantaj olduğunu düşünüyorum.
Ben de aynı kanaatteyim.
Ama bizde gelenek bu modernist şemalar içinde küçümsenen bir şey. Ben gelenekçi bir ressam olsam hep aynı şeyleri yapardım. Ben geleneğin imhasına yönelik şeyler, yani dinamit koyuyorum geleneğin içine. Ama geleneği bir taraftan da çok seviyorum, çok önemsiyorum. Çünkü bir toplumun bilinçaltını okumanız için o geleneği okuyabilmeniz lazım. Bütün ipuçları orada.
Ve imha edebilmek için de bilmek lazım.
Evet. Bilmek lazım.
Tabii karşı çıkmak için de bilmek lazım.
Bilmek lazım. Benim için gelenek sözcüğünün anlamı bellektir.
Vukufiyet lazım.
Bellekle geleneği karıştırmamak lazım. Bellek toplumunuzun, coğrafyanızın ve bütün coğrafyaların tarihine dikkatle bakmak. Özellikle kendi tarihinize. Amerikan sanatı niye bu kadar sığdır? O sığ şeyi de efsaneleştirecek bütün iletişim medya araçlarını akıllıca kullanır. Ama bir batı sanatçısının referans alanına bakın. Muhteşem bir gönderme alanı vardır. Belleği vardır. Bizde bu bellek çeşitli nedenlerle zaten kesintiye uğramış. O kanalları açması lazım sanatçının.
Birkaç defa. Evet. Nasıl açılabilir bu kanallar?
Öğrenerek, zorlayarak, kapıları fark ederek.
Evet.
Yani kapıyı görmüyorsanız, üstü dekore edilmişse o zaman o bahçe içinde oynamaya devam edersiniz. Sanat arkasını merak etmektir. İşte bu yüzün de arkası, kapının da arkası.
Arka yüz, evet, evet. Sadece sanat değil ki, ilimde, felsefede arka planını araştıran, o tecessüs yoksa, o merak yoksa zaten <laughs> ne ilim, ne sanat, ne
Aynen, aynen, aynen. Aynen, tabii. Tabii.
Hiçbir şey
felsefe.
Yani merak kediyi
olmaz tabii.
Evet.
öldürmez. İnsanı da öldürmez.
Evet.
Merak güzel bir şeydir.
Evet, bir Yunanların bir sözü vardır ama merak, fazla merak göz çıkarır diye.
Vardır yani o da bir şey yapıyor merakla ama resimler var ve yüz denemeleri yapıyorsun. Genetik çalışmaları Hitler döneminde genetik çalışmaları yapılmış. Orada bir de çok ayrıntı ama önemli bir cümle var. O dönemin grafik anlayışı diye bir not koymuşsun.
İşte genetikçilere Hitler görev vermiş. Demiş ki bütün ırkların profilini çıkarın bana. Portre olarak. Önden ve yandan. Ki insanlar birbirlerini...
O 12 portre bu, 13 portre.
Evet, evet.
Hepsi duruyor sergide.
Onları ayırt edebilmek için insanlar hangisinin hangi ırktan olduğunu ayırt etmek için tanısınlar. Bunlar bastırılmış. Halkın anlayabileceği grafik üslup dediğim o var.
Evet. Kataloğunuzda da var, evet.
Almanya'nın her tarafında da ilan edilmiş. Hatta sınıflarda, dershanelere konmuş.
Tabii tabii. Tabii.
Ben onları çok insanlık dışı bulduğum için onları aldım. Arkasına kendi portrelerimi yerleştirdim. O ayrımı imha ettim <laughs> bir anlamda.
Evet, bir anda bir başkaldırıyla onu tasih ettin.
Yani ırksal ayrımı. Evet, evet, evet öyle. Yani insan tektir ve sanatçı onu savunur.
Öyle bir şey değil. Tabii.
O tekliği savunur.
Tabii.
Yani ırkçılığa, aynı zamanda ırkçılığı sorgulamış oluyorsunuz.
Tabii.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, tabii.
Irkçılığı, farklılığı,
Her türlü ayrımcılığı, her türlü
Ayrımcılığı.
etnisiteyi hepsini yani öyle bir
Ayrımcı.
evet.
toplu içinde şey yapalım.
Evet.
Evet.
Çok çeşitli malzeme kullanıyorsunuz tabii. Diyorsunuz ki tek malzemeye sığınmak sınırlandırır insanı. Hakikaten baktım sergilerinize. Çok son derece çeşitli malzemeyle hadiselere bakıyorsunuz. Bu enteresan. Peki bu güncel sanat, modern sanat ayrımı var. Güncel sanatçılar modern sanat farklı diyorlar. Siz de hayır güncel değil benim sanatım diyorsunuz ama aynı havanın içinde eser üretiyorsunuz. Siz neden ayırt etmiyorsunuz? Birçokları tartışıyor bu konuyu ciddi bir şekilde.
Ben yenilikçiyim. Bir defa kendi kariyerim açısından bu böyle. Benim babam memurdu. Büyük bir masanın arkasında otururdu. Bilirsiniz. Fonda da kapitone kırmızı bir levha vardır. Onun önündeki resmini unutmam. Her gün giderdim, babam orada. Ve dedim ki benim hayatım böyle olmamalı.
Hep aynı şekilde.
Onun için sanatçı oldum. Sanatçı olmak başka şeyler yapabilmek, devamlı üretebilmek, farklı şeylere yanaşmak, farklı şeyleri anlayabilmek, risk almak.
Rutini bıçaklamak.
Yani evet.
Öyle bir şey.
Yani farklı bir şey yapacaksınız. Hem kendiniz eğleneceksiniz, sıkılmayacaksınız. Hem toplumu yenileyeceksiniz. Kendi vizyonunuz.
Beşir'cim öyle bir soru sordun ki bu soru asırlardır devam ediyor, yüzyıllardır. <laughs> Şimdi yine bitmez ama artık süre doldu, haber vereyim.
Süre doldu mu yoksa?
Nerede olduğunda serginin söyleyerek bitireceğiz herhalde.
Evet.
Sen açtın, sen bitireceksin.
Bozlu Art Galeri.
Art.
Teşvikiye Caddesi üzerinde.
Teşvikiye
Teşvikiye'de
Evet.
Caddesi'nde Bozlu Art'ta Arka Yüz Balkan Naci İslimyeli harika bir sergi.
Bozlu Art Galeri. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz biz de.
Sağ olun. Sağ olun.